Atlattık.
Çok korkunçtu. Bir hırlama duyuyor musun?
Galiba bu akşam yemekte domuz var. Kocaman ve yağlı.
Yağlı mı? Sen bana yağlı mı dedin?
Eyvah.
Sanki bana yağlı dedi gibi geldi. Ki bu bir hata olurdu. Çünkü kimsenin dış görünüşümle alay etmesine izin veremem.
Olamaz.
Belki sırtlanlardan kaçabilirim. Ama zorbalarla sonuna kadar savaşırım.
İyi geldi mi Pumba?
Geldi.
Rahatladın mı bari?
Rahatladım.
İşte bu hayatım boyunca beklediğim yemek. Evet, benim de öyle. Ve artık bir yavru değilim.
Kral ve vatan için!
Bu o kuş. Yakaladım, yakaladım. Ah!
Hücum!
Ah, olamaz. O beni yakaladı, o beni yakaladı. Oh! Kuşu yakalayın.
Lütfen bunu konuşarak çözsek.
Bundan hiç sıkılmayacağım.